Macit Flordun, on üç Mart bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Bulgaristan'ın Vidin şehrinde doğan ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul'da vefat eden Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Ankara Devlet Konservatuvarı Müzik ve Tiyatro bölümünden mezun olan Flordun, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Nörigantar Ailesi filmiyle sinemaya başladı. Devlet tiyatrolarında oyuncu, rejisör ve yönetici olarak çalıştı, aynı zamanda seslendirme yaptı. Unutulmaz rolleri arasında Sakar Şakir'deki Marmara Kazım karakteri ve Nörigantar Ailesi filmindeki Kuşkonmazoğlu rolü yer alır. Ayrıca T R T'nin çocuk programı Oyun Treni'nde sunuculuk yaptı. Macit Flordun, sanatçı Tardu Flordun'un babasıdır. elli yedi yaşında hayata veda etmiştir.